Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın kağıt ipiyle hazırladığım modeli ünlü bir markaya ait olan çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. İlk olarak çantamızı şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın yelpaze modelini uygulayacağız. İnanılmaz kolay bir yapımı var. Bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Yine ben orijinalinde olduğu gibi böyle ahşap boncuklu saplar kullandım. Sizler isterseniz örgü saplar da yapabilirsiniz ya da ben böyle tek renk bir sap kullandım. Hazır bir sap kullandım. İsterseniz sizler renkli saplar da kullanabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Hemen şöyle çantanın iç kısmını göstermek istiyorum. İçerisi oldukça derin. Bu çantaya astar gelecek ve ağız kısmına çıt çıt gelecek orijinalinde olduğu gibi. Ben böyle sapları yerleştirdikten sonra iç kısmına astar, en sonunda dediğim gibi çıt çıtını yaparak çantamı tamamlamış olacağım. Ama bu aşamaya kadar da nasıl yaptığımı detaylı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Gerçekten çok keyifli bir yapımı var. Böyle birkaç gün içinde bitirebileceğiniz bir model. Zaten çok keyifli ilerliyor. Bütün detayını da video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için spagetti yarnı kağıt ipliğinden 2 yumak kullandım. Hemen istiyorum ki şöyle ipin özelliğini sizlerle hızlı bir şekilde paylaşayım. Karışımı %100 kağıt, ağırlığı 130-150 gram aralığında, 250 metre uzunluğunda. Örümü oldukça yumuşak bir kağıt iplik. Birçok farklı renk seçeneği de var. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Bu arada abonelerime özel Spagetti Yarn'dan güzel de bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagettiyarn.com adresinden yapacağınız 100 TL ve üzeri alışverişlerde kullanabileceğiniz Gulcan 10 koduyla alışverişinizi %10 indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. İpimle çalışırken 3 milim tığ kullandım. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Yine modelimizi tarif ederken kağıt iplik kullanacağım. Spagetti Yarn'ın kağıt ipliğini. Bakın ilk olarak modeli şöyle başlangıç noktasını göstermek istiyorum. Direkt zincirin üzerine kurduğumuz bir model. İnanılmaz kolay bir yapımı var. Hemen başlayalım. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zinciri kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan şöyle bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Modeli zincirin üzerine kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Ben yaklaşık istediğim ölçüden bir 10 santim kadar fazla fazla zincirlerimi çektim. Artan zinciriniz olduğunda kesebilir ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Artan zincir hiç problem olmayacak bu aşamada. İstediğiniz ölçüye gelene kadar çantanızın en kısmını ne kadar istiyorsanız o kadar zincirinizi çekebilirsiniz. Şimdi burada küçük bir örnekte modeli sizlere tarif ediyor olacağım. Mantığını kavradıktan sonra istediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. Şimdi bir miktar bakın zincirimi çektim.
Burada zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Bakın arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız. Bu noktaları kullanacağız. Şimdi en son çektiğim zinciri bırakıyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine direkt batıyorum. Buradan ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var, doluyorum. Sık iğne örüyorum. İşe ilk olarak bir tane sık iğne ile başlangıç yapıyoruz. Tekrar doluyoruz tığımızın başına. Burada 1, 2 tane zincir atlayıp 3. zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Bakın sık iğne ile başladık, tığımızın başına doladık. 1, 2, 3. zincire batıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte doladık, ikisini birlikte. Şimdi bu zincirin içerisine 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 2, aynı boşluğa, 3, aynı boşluğa, 4. trabzan, aynı boşluğa 5. ikili trabzan. Bakın 5 tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi tekrar zincir sayıyoruz. 1, 2 tane zincir atlayıp 3. zincirin arka kesik çizgisine direkt batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Model sık iğne 5 trabzan, sık iğne 5 trabzandan oluşuyor. Aralarda da bıraktığımız boşluk 2 tane zincir boşluğu. Sık iğneden sonra doluyoruz direkt. 1, 2 tane zincir atlayıp 3. zincirin arka kesik çizgisine batarak bu boşluğa 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanı ördük. Sonra tekrar 1, 2 zincir bırakıp 3. zincirin arka kesik çizgisine batıp sık iğne örüyoruz. Bakın model sadece böyle uzayıp gidiyor. Bu yelpazeden ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olana kadar devam ettim. Şimdi burada 3 tane yapsak yeterli olacak. Bakın doluyorum. 1, 2 tane bırakıp zincirimi 3. zincire batıp 5 tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi burada bitişi göstereceğim. Büyük çantamda 10 tane yelpaze olana kadar devam ettim. Şimdi bu küçük parçamdaysa 3 tane yelpaze yapıyorum. 4, 5 hemen yapalım. Şu artan zincirde nasıl yok ettiğimizi de gösterelim. 2, 4, 5. Sonra 1, 2, 3. boşluğa batıp bakın sık iğne ile bitirmek gerekiyor. 1, 2, 3, 3. zincire sık iğne. Şimdi burada 2 tane zincirim fazla geldi. Açıp sökebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ya da örneğin daha fazla zincir kaldıysa iki tane zincir bırakıp kesersiniz. Kestikten sonra burada ipi sıkılarsınız. Bu şekilde de olabilir. Ya da şöyle benim gibi bakın az bir zinciriniz kaldıysa hemen şu iki tane zinciri söküp son bir zincir kilit zincir olacak şekilde bakın şurada bir tane zincirim şöyle kilit olsun. Bunu şöyle Kapatıyorum bakın. Söktüm. Artan zinciri böyle yok etmiş oluyoruz. Şimdi sık iğneden sonra ne yapıyorum? Başlarken sık iğne ile başladım. Bitirirken bakın uçta sık iğne ile bitiriyoruz. Şu şekilde ördük. 1, 2, 3 tane yelpaze kurduk. Bu çantadaysa 10 tane demiştim. Şimdi çeviriyoruz. Şöyle son sık iğneyi ördükten sonra karşı tarafa geçiyoruz. Yine düz bir şekilde. Sık iğneden sonra direkt doluyorum. Şu kısa ipi de içeride gizleyebilirsiniz. Tığımın başına doluyorum. Sık iğneden sonra bakın burada 5 tane trabzanı ördüm. Zincirin içerisine batıyorum direkt. Burada 5 tane trabzanı ördüğüm yuvaya tekrar geliyorum. Kısa ipi de gizleyerek sık iğneden sonra tekrar 5 tane ikili trabzan örüyorum. Bakın model hiç bozulmamış oluyor. Hemen örelim. 3, 4 ve 5. Sonra bakın sık iğnenin olduğu noktaya geliyorum. Burada karşı tarafta ördüğüm sık iğne vardı. Hemen sık iğnenin zincirine batıyorum. Kısa ipi de gizliyorum. Sık iğnenin olduğu noktaya batıp sık iğne. Bakın karşıda yaptığım işlemlerin birebir aynısını da diğer tarafta uyguluyorum. Doluyorum, sık iğneden sonra 5 tane trabzanı ördüğüm zincirin içerisine gelip tekrar 5 tane ikili trabzan örüyorum. Birebir aynısını yapıyorum bakın. 2, 3, 4 ve 5. Bu aşamada eğer hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bu tarafta ne yapmışsam karşı tarafta da bakın aynısını yapıyorum. Sonra 5 tane trabzandan sonra burada sık iğnem var. Hemen sık iğnenin zincir boşluğuna gelip hemen dibine batıp bakın sık iğne örüyorum. Doladım. Buradaki son yelpaze, 3. yelpaze aynı zincire batıp tekrar 5 tane trabzanımı örüyorum. Bu modelde bitiş ve başlangıçlar oldukça belirgin. O yüzden çengel iğne vesaire kullanmayacağım, yer belirleyici. Çok güzel bir püf nokta var bitirirken de. Hiç çantanın bitiş ve başlangıcı belli olmuyor. Şimdi bakın ilk başladığımız sık iğne. Hemen bunun tepesine geliyorum. Bakın şurada ilk başladığımız sık iğne noktası var. Tepesine gelip batıyorum, ilmek çıkarıp ilmeğimden kaydırıyorum. Şimdi baktığımda sık iğne 5 trabzan, sık iğne 5 trabzan, sık iğne 5 trabzan devam ediyoruz istediğimiz kadar. Sonra bitirirken de sık iğneye geliyoruz. Sık iğneden sonra karşı tarafa geçip zincirin bu tarafına geçip bu tarafta yaptığım ilk sırada yaptığım işlemi zincirin diğer kenar kısmında da yapıp aynı işlem bakın 5 trabzanın olduğu yere 5 trabzan, sık iğneye sık iğne, 5 trabzan, sık iğne, 5 trabzan, en sonda sık iğnenin tepesine batıp kaydırmamızı yapıp bu aşamaya geldik. Şimdi bu noktada 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyoruz ve bu 3 zinciri bir trabzan kabul edeceğiz. Bakın sık iğnenin üzerindeyiz. Sık iğnenin tepe noktasındayız. 3 zincirimizi çektik. Bunu bir trabzan kabul ediyoruz. Doladık. Şimdi buradaki sık iğnenin tepesine 3 tane ikili trabzan örüyorum.
Bakın artık sık iğnelere 5 tane trabzan çalışacağız ama burada bitiş ve başlangıçta zincirle birlikte 4 tane trabzanımız olacak. 2, 3 tane trabzanı ördüm. 4. trabzanda bakın bu zincirli nokta. Bitirirken de kalan bir tane örüp 5'e tamamlayacağız. Burada bir püf nokta var. Bu bitiş ve başlangıç önemli. Şimdi başlarken 3 zincir, 3 trabzanla başladık sık iğnenin üzerine. Burada ne yapacağız? Artık sık iğneler 5 tane trabzanın üzerindeki 3. trabzana denk gelecek. Burada 1, 2, 3, 4, 5 trabzanımız var. 1, 2 tanesini atlıyoruz. Üçüncüsünün direkt tepesine batıp sık iğne. Bakın yine aynı örnek. 5 trabzan sık iğne devam edecek. Sık iğneleri 3. trabzana yapacağız. Buradaki aradaki sık iğneleri de 5 tane trabzan öreceğiz. Doluyoruz. Bakın yine 2 tane trabzan kalıyor. Buna dokunmadan direkt sık iğnenin olduğu tepe boşluğa gelip 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu sıradan sonra çantamız çukurlaşmaya başlayacak. 5 tane trabzanı sık iğnenin tepesine ördükten sonra bizi 5 tane trabzan karşılıyor. Hemen 1 2 tanesini atlayıp üçüncüsünün tepesine batıp direkt sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra direkt doluyoruz. Hemen sıradaki gelen sık iğneyi bulup bu sık iğnenin tepesine 5 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan ördük. Sonra tekrar bizi 5 tane trabzan karşılıyor. 1, 2, üçüncüsünün tepesine batıp sık iğne. Şimdi bu sık iğneden sonra hatırlayalım. Şu uçta bir tane sık iğnemiz var. Şimdi böyle bakın, umarım anlaşılıyordur. Sık iğne oldukça belirgin. Bunu elinize aldığınız zaman sizler de rahatlıkla göreceksiniz. Doluyorum. Direkt şöyle de bulabilirsiniz. 2 tane trabzan atladıktan sonra gelen boşluk hemen baktığınızda sık iğnenin boşluğu oluyor. 2 trabzanı bırakıp sık iğnenin hemen uçtaki sık iğnenin tepesine de batıp 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Fakat bu aşamada artık taban çukurlaşmaya başlıyor. Hemen şöyle şeklini verelim. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanı ördük. Hemen biz tekrar 5 trabzan karşılıyor. 1, 2 tanesini atlayıp üçüncüsüne batıp direkt sık iğne uyguluyoruz. Bakın şimdi yelpaze kenara denk geldi. Bakın böyle devam edecek. Sık iğneden sonra gelen sık iğneye trabzanları geçip 5 tane İkili trabzan örüyoruz. İstiyorum ki bu aşamaları kesmeyin, birlikte örelim. Burada önemli olan bitiş ve başlangıç noktası aslında. Çok kolay bir örnek. Sürekli ördüğümüz bir çalışma bu. 1, 2, 3. noktaya sık iğne. Sonra sık iğneyi görüyorum. Hemen 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve hemen 1, 2, 3.'ye sık iğne. En son çantayı bitirdikten sonra ütüleme de yapacağız içeriden. Şimdi bakın bitiş noktasına geldim. Burada 2 tane trabzan kaldı ve sık iğne noktası ve ilk başladığım trabzanlar, bakın 4 tane trabzanla başlamıştık. Sık iğneden sonra artık batacağım bir nokta yok, sık iğne var. Şimdi bakın buradaki sık iğneden sonra direkt doluyorum. 4 tane trabzanı 5'e tamamlamam gerekiyor. Şimdi buradaki sık iğnenin, ilk başladığımız sık iğnenin hemen direkt tepesine batıyorum. Bakın aynı boşluğa batıp tepe boşluğa sık iğnenin bir tane ikili trabzan örüyorum ve bir tane ikili trabzan örerek burada başlangıçta ördüğüm 4 trabzanı bununla beraber 5'e tamamlamış oluyorum. Sonra ne yapıyoruz? Bakın zincirin tepe boşluğunu oluşturacağız. Şimdi bir tane trabzan, bizim önümüze gelen zincir ikinci trabzan oluyor. Bunu da kaydırma noktasıyla bu ikinci trabzanın tepe boşluğunu oluşturuyoruz. Bu yüzden zincirli noktaya hiç dokunmadan ilk ördüğümüz trabzanın tepesine batıp ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmekten kaydırıyoruz. Şimdi böyle baktığınız zaman buradaki 5 tane trabzanın, bakın son ördüğümüz ilk trabzan, zincirli olan ikinci trabzan ve şimdi üçüncü trabzanın tepesindeyiz. Yani ne yapmıştık? 5 tane trabzanın üçüncüsüne sık iğne örmüştük. Şimdi yani bu noktaya üçüncü trabzanın sık iğne denk gelecek. Şimdi burada şöyle çok esnetmeyelim. Bir zincir çekip bakın iki trabzan bu tarafta kaldı. Biz üçüncü trabzanın tepesindeyiz. Biz bir zincirle yukarı çıkıp üçüncü trabzanın tepesine batıp direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Ve böyle yaptığımız zaman bitiş ve başlangıçlar hiçbir şekilde belli olmuyor. Şimdi üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile başladık. Bundan sonra bu bitiş ve başlangıç hep aynı olacak. Doluyoruz. Hep bu kenarda kalıyor zaten bu nokta. Sık iğne ördükten sonra direkt doluyorum. 2 tane trabzan atlayıp direkt gelen ilk sık iğnenin tepesine batıp 5 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve sonra 5 tane trabzanın 1, 2, 3.süne direkt batıp sık iğne. Sonra gelen sık iğnenin tepesine batıp 5 tane ikili trabzan. Artık sık iğnelere hep 5 tane trabzan, trabzanların da üçüncüsüne sık iğne şeklinde model hep kendini tekrar ediyor. Burada önemli olan bitiş ve başlangıçtı. Bakın Modeli bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Buradaki 1, 2, 3. trabzanın tepesine sık iğne, sık iğneye 5 trabzan şeklinde devam edip burada ilk başladığımız sık iğne noktasına kadar gelelim. Burada tekrar sizlere bitiş ve başlangıcı bir kez daha göstermiş olalım. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki sık iğneye de 5 tane trabzanımızı ördük ve son noktadayız. Yani ilk ördüğümüz sık iğne noktası bakın. Şimdi zincir ve sık iğne görünüyor. Burada geliyorum hemen sık iğnenin tepesine batıyorum. İlk sıradaki işlemin birebir aynısı. İlk sık iğnenin başladığımız ilk sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimizden kaydırıyoruz ve şu an sık iğnenin tepe noktasındayız bakın. Model bu şekilde kendini tamamlıyor. Şimdi sık iğnenin tepesindeyiz. Ne yapacağız? Alttaki yaptığımız yelpaze noktasını birebir tekrar edeceğiz. Ne yapmıştık? 3 zincirle yukarı çıkmıştık. Şu an sık iğnenin tepe noktasındayız. 3 zinciri bir trabzan kabul ediyorduk ve 4 tane trabzanla başlangıç yapıyorduk bu zincirle birlikte. Doluyoruz. Sık iğnenin tepesine gelip 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Zincirle beraber 4 tane trabzanımız oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4'e tamamladık. Sonra bizi 5 tane trabzan karşılıyor. Bunun 1-2 tanesini atlayıp üçüncüsünün tepesine batıp sık iğne doluyoruz. Sonra sık iğnenin tepesine 5 tane ikili trabzan örerek model kendini tekrar ediyor. Sıra sonuna geldiğimiz zaman da buradaki son noktaya 1, 2, 3.'ye sık iğne örüyoruz. Son bizi karşılayan 4 trabzan noktası oluyor ve bu noktaya şuradaki sık iğnenin tepesine batıp hemen şu 3 zincirin çıktığı bu dip noktaya batıp bir tane trabzan örüp buradaki 4 tane trabzanı 5'e tamamlamış oluyoruz. Yani şuradaki işlemin birebir aynısını yapıp sonra zincire dokunmadan buradaki başladığımız ilk trabzanın tepesine batıp kaydırma yapıp sık iğne ile yeni sıraya başlamış oluyoruz ve bu şekilde hep sıra kendini tekrar ederek devam ediyor. Bu kadar kolay, keyifli bir tarif. Hemen şöyle bitiş noktasında göstermek istiyorum. Bakın büyük çantamda. Bakın hiç belli değil. Bakın burası bitiş ve başlangıç noktası. Hep aynı şekilde aynı hizada bitiş ve başlangıç noktası ilerlemiş oluyor. Şimdi burada başlarken 10 tane yelpaze başladığımızı söylemiştim. Hemen sıra sayısını söyleyecek olursam hemen şu bakın dipteki başladığım yelpazeden başlıyorum saymaya. Bu modeli sayarken böyle bu şekilde düz bir şekilde yukarı değil de çapraz şekilde saymak gerekiyor ki kaç sıra ördüğümüzü bulalım. Şimdi saydıktan sonra da santim olarak ölçüsünü sizlere vereceğim. Bakın ilk başladığımız yelpaze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 sıra örerek çantamı tamamladım. Bu boyut benim için yeterliydi. Sizler istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Hemen şöyle santim olarak da verecek olursam Santim olarak eni şöyle dip kısımdan tutacak olursam 37 santim eni, boyu da 38-39 santim. Bu şekilde çantamızı hazırladım. Son kısımda ne yapıyoruz? Bakın yine en son yelpaze ile bitirdim. Burada bakın size göstermek için şöyle ipimi biraz uzun bıraktım. Tam iki tane yumak ipi yeterli oluyor. Son trabzanı ördük bakın. 4 trabzanla başlamıştık. 5. trabzanı da bitirirken örüyoruz. Sonra burada ilmeğimi son trabzanı ördükten sonra bitiş yapacağım zaman ilmeğimi şöyle birazcık uzun kesip buradan çıkarıyorum. Hatta bu çok uzun. Şöyle birazcık kısaltalım. Bakın burada son trabzanı ördükten sonra ipi yumaktan çıkardım. Zincire yine dokunmuyorum. İlk trabzanın tepesine tersten, yani içten dışa doğru batıp bu ipi önce içeri alıyorum. Sonra ipin geldiği noktada hemen şöyle son ördüğümüz trabzanın arka noktası ve tepe noktasındaki arka kesik çizgiye batıp bu ipi tığımın ucuna alıp battığım noktadan geçiriyorum. Ve bakın bitiş tamamen aynı oluyor. Hiç belli değil bitiş ve başlangıç noktası. Sonrasında bu ipi de tabi burada bu şekilde bırakamayız, sabitlemek gerekiyor. Hemen şöyle bir tane zincirle sökülmeyecek hale getirelim, sıkılayalım. Sonra zaten trabzanların arka noktalarından batıp bu ipi de rahatlıkla şöyle iki kat yapıp gizleyebiliriz. Bakın bu şekilde çalışmamızı tamamlamış olduk. Ölçümüz bu şekildeydi. Son olarak çantanın orijinalinde de ahşap boncuklar kullanılmıştı. Benim elimde böyle hazır boncuklu bir sapım vardı. Bunu yerleştireceğim şöyle iç kısımda. Bunu da yine dikerek, yine kağıt iple dikerek çantamı bitirmiş olacağım. Sizler örgü saplar da yapabilirsiniz. İlla ki böyle boncuklu bir sap olmak zorunda değil. Orijinalindeki gibi renkli boncuklar da kullanabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Çantanın orijinalinde astar da vardı. Bu çantayı astarlı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü başlarken zincirle başladığımız için şu aralarda hafif boşluklar oluşuyor. Küçük bir parça attığınız zaman çantanın içine belki düşebilir. Bu yüzden astarlı kullanmakta fayda var. Astar ve çıt çıtla çantanızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben de sapımı yerleştireceğim ve çantamı bitirerek en son halini sizlerle paylaşmış olacağım. Çantamıza sapımızı dikerek tamamlamış olduk. Çantanın iç kısmını astarlama yaptıktan sonra da en son çıt çıt noktasını dikerek çantamızı bitirmiş olacağız. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.